Arkadaşlar selamlar, yeni bir Farmskins videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tane 4 dolarlık M4A4 çekiliş yapıyorum ve hiçbir bakiye yatırmadan direkt bu videoyu izleyenler arasından bir tane arkadaşımız kazanacak. Ama öncesinde sizler de katlamak istiyorsanız Farmskins'te FBBTV kodumu kullanarak hem %10 bonus kazanıp hem de bedava 1 dolar bakiye alabilirsiniz. Sitede bakiye yatırabileceğiniz yüzlerce seçenek mevcut. İstediğiniz herhangi bir şekilde buradan siteye bakiye yatırabiliyorsunuz ama FBBTV kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Mesela buradan CS envanterinizi yatırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kötü fiyat vermiyorlar. Değerinde alıyorlar. Onun dışında şimdi çekilişten bahsedeyim sizlere. Eğer bu videoyu ilk izleyenlerden biriyseniz videoyu dikkatli izlediğinizde videonun herhangi bir yerinde kod göreceksiniz. O kodu gelip buraya tekrar yazdığınızda kullanmış olacaksınız. 4 dolarlık bir M4A4 skin'i gelecek envanterinize. Şimdiden videomuzu dikkatli izleyen takipçilerimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kod herhangi bir yerde olabilir. Onun dışında hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar 1300 dolarlık bir bakiyemiz var. Bununla güzel bir kasa savaşı yapmak isterdim fakat bot ekleyemediğimiz geldi aklıma. O yüzden hemen bırakıp kendi kasalarımızı açacağız. Mesela 5 tane bıçak kasasıyla videomuza girişimizi yapalım. Bakalım güzel bir item alabilecek miyiz buradan? 5 tane açtık. İlk şansımız, ilk kasanın hadi günahı da olmasın. O yüzden ne kadar iyi çıkartırsak o kadar kârdır dedik. İlk iki çıkan kar fakat gerisi zarar mı diye düşünüyorum. 100 dolar kar etmişiz. Bence kar ettik. Daha fazla açmayalım bu kasadan. Hemen gelelim bir 5 tane de AK-47 kasasından açalım. Yani bu tarz kasalar arkadaşlar çok güzel olabiliyor bazen. AK-47 skininiz yoktur. Geliyorsunuz, açıyorsunuz. Buradan şansınıza güzel bir AK-47 elde edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Videonun herhangi bir yerinde bu kodlar çıkacak. Onu kopyalıyorsunuz. Hatta kopyalayamıyorsunuz. Ekrandan bakıp yazmanız gerekiyor. Az önce gösterdiğim promo kod bölümünden sizler de kullanarak 4 dolarlık M4 A4'ünüzü alabilirsiniz. Yani daimi izleyicilerimiz için yaptım böyle bir şey. Çünkü harbiden bir tane videomuzu açıp baştan sonuna kadar izliyorsa hak etmiştir demek oluyor bu. Gelelim biraz da Dragonborn kasalarından açalım. Çok ucuz kasalar ama bir denemek istiyorum. Beşer beşer açacağım hızlı bir şekilde. 21 dolar verdik, 14 dolar aldık. Bir daha 21 dolar verdim, 32 dolar aldım. Bir tane daha açtık, 7 dolar geldi. Tekrar açıyorum, yine 7 dolar geldi. Yani çok da iyi bir kasa olmadığına kanaat getirdim. Bu arada arkadaşlar bu sitede kasa açtıkça görmüş olduğunuz gibi Diamond Coin'ler elde ediyorsunuz. Bu Diamond Coin'lerle de yine kasa açıp o kasadan çıkan itemleri de envanterinize çekebiliyorsunuz. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi yeni kasalar eklenmiş. Ben de ilk kez görüyorum sizlerle birlikte. Tabii ki pahalı olanlardan açmayacağım. Ne açalım? Angelite kasasından bir 5 tane açalım. 3000 Diamond Coin'imizi bastık. 73 dolar aldık. Mükemmel bir oran. Bir tane daha açtık. 17 dolar. Bak farkı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel itemler geldi. Devam edelim.
Sizler de bu arada dediğim gibi görev yaparak kazanabiliyorsunuz bunlardan. Ayrıca açabileceğiniz bedava bir kasa var. FBBTV kodumla 2 dolar bakiye yatırdığınızda bu kasadan da açabiliyorsunuz. Ücretsiz kasadır kendisi. Onun dışında günlük ödül diye bir sekme var. Buradan ödüllerinizi alabilirsiniz. Mesela 3 tane Diamond Coin. Şuradan da yapalım. Şunları da alalım. Bak 55 Diamond Coin verdi. Ücretsiz açabileceğiniz yine kasalar var burada. Görev yapıyorsunuz. Bedava kasa açıyorsunuz. Onun dışında seviye ödülü var. Buradan da zaten az önce ben Diamond Coin'lerimi almıştım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu anda 100 dolar falan bir kardayız. Bu karımızı daha da güzel bir iteme çevirmek istiyorum. O yüzden şu sport kasasından da bir, bu neymiş? Savaşı ekle diyor. Savaşı eklediğimde bu sefer şey açamayacağım. Bot ekleyemeyeceğim. O yüzden bu kasayı bıraktık. 149 dolarlık şu mevzuya tekrar girmek istiyorum beyler. 3 tane kart var. Bir tanesini seçiyorsunuz. Pahalı olan itemi tutturursanız güzel kar ediyorsunuz. Tutturamazsanız batıyorsunuz abi. Şuradan bu kartı seçeceğim. Maalesef görmüş olduğunuz gibi AWP Wildfire tutturabildik. Oğlum şunu tutturalım var ya, mükemmel olur. Hangisi olacak bakalım. Şunu seçtim. Maalesef diğer eldiven geldi. Tekrar bir kere daha şansımı deniyorum. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ama yani güzel bir tane bile tutturamadım şu ana kadar. Bak mesela yine biz en iyisi kasa açarak devam edelim. Şimdi bu sitenin pahalı kasalarından açmak istiyorum. Mesela 103 dolarlık şu Falcon kasasından bir 5 tane açacağım. Hızlı bir şekilde açtık. Battık. O yüzden ben yavaş bir şekilde açmaya devam edelim. Bu arada kasanın gitmesine sanırım 3 gün kalmış. Hayır, 3 gün kalmamış. 3 gün sonra kasanın içerisinden çıkan itemler değişiyormuş. Bayağı ilginç bir mevzu. Şöyle bir bakalım, 421 dolar aldık. 100 dolarlık bir zararımız var ama hala kar edebiliriz düşünüyorum. O yüzden bir 5 tane daha açtık. Şans verdik. Bakalım katlayabilecek miyiz? Bak Arit gelirse 10 numara para ediyordu ama yine bundan da battık. Şansımız yaver gitmiyor bu videoda şu anlık. Bu arada 540 binde puanımız birikmiş. Bu biriken puanlarınızda bedava item alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela bu videoya özel gideceğim. Bu Bowie Knife'ı alacağım. Daha sonra profilime geliyor. Buradan al dediğim anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi site itemi envanterinize gönderiyor CS